Arkadaşlar merhaba, ben Murat Öner. E, jQuery eğitim serisinin ilk videosunda e, temel olarak jQuery'nin e, ne olduğundan, ne gibi işlemler için kullanacağımızdan ve e, ne zaman çıktığı gibi temel bilgiler üzerine konuşup daha sonrasında uzun bir seri halinde e, fazla uzun aralıklarla olmadan e, sürekli yeni videolarla devam etmeyi düşünüyorum bu eğitim serisine. Öncelikle e, jQuery bir JavaScript kütüphanesi. E, yani kendi başına ayrı bir programlama dili veya e, bağımsız bir şey değil. Yani sadece Java, e, uzun yöntemlerle yap- yapacağımız JavaScript kodlarını kısaltarak kullanıcılara veya developerlara kolaylık sağlaması açısından e, işlemleri minimize etmiş olan bir e, kütüphanedir. O yüzden e, açıkçası bu kolaylığından dolayı çoğu developer tarafından e, tercih edilme sebebi olmuştur çıktığı iki bin on altı yılında çıktığı günden beri. jQuery'nin öğrenmesi de çok kolay. En güzel yönlerden biri de bu. Çok basit bir e, syntax'ı var. E, sonrasında dünyada gerçekten çok popüler bir e, JavaScript kütüphanesi. Dünyada en popüler JavaScript kütüphanesi açıkçası. Bu sözüme dayanık olarak şunu gösterebilirim. E, şu an yetmiş yedi tane e, JavaScript framework'ü içerisinde yüzde elli bir nokta sekiz e, kullanım oranıyla jQuery birinci sırada. Neredeyse, hatta neredeyse değil, diğer e, pasta içerisinde dahil olmuş JavaScript framework'lerinin e, tüm puanlarıyla eşit, hatta daha fazla, bir nokta sekiz puan daha fazla kullanım oranına sahip bir kütüphane. E, hiç e, göz ardı edilecek bir oran değil ve gerçekten halen liderliğini koruyor iki bin altı yılından iki bin altı yılından çıktığından beri. Birinci sırada jQuery ve üçüncü sırada yine jQuery U I var. Tamamen user interface, e, arayüz tasarımlarını oluşturmak için kullanılan bir kütüphane. E, ama bizi ilgilendiren, şu anki eğitim setimizi e, ilgilendiren konu jQuery. O yüzden konunun dışına çıkmadan jQuery üzerinden devam edelim. Ve dünya üzerinde e, Webalizer denilen bir e, Chrome ve Firefox eklentisi. Bu canlı olarak sizin dolaştığınız sitelerdeki teknolojileri alıp bir e, veri havuzu oluşturuyor ve bu rakamların dayanağı aslında yine sizsiniz ve sizin dolaştığınız siteler. O yüzden e, oranların gerçeği yansıttığını düşünüyorum. Çünkü gerçek veriler üzerinden çalışıyor. En azından varsayımlar üzerinden değerlendirmiyor buradaki veriler.
O yüzden e, JavaScript kütüphanesi şu an yirmi iki milyon e, sitede kullanılıyor. Ve hiç azımsanacak bir rakam da değil açıkçası. Çok büyük bir rakam. E, şimdi şeye dönelim. jQuery'nin e, basit olarak ne olduğuna ve popülerliğine gibi şeylere cevap verdik. Şimdi de e, nasıl projelerimize dahil edebileceğiz, nasıl kullanabiliriz noktasında ise konulara değinelim. Öncelikle jQuery'nin kendi resmi web sitesine gittiğimizde şu anki güncel versiyon üç nokta iki bir olduğunu görüyoruz. Bu e, jQuery kütüphanesini, JavaScript kütüphanesini iki farklı şekilde projenize dahil edebilirsiniz. Birincisi, ilgili dosyayı bu compressed yani minifield edilmiş hali olabilir veya uncompressed e, development için e, halini indirebilirsiniz. Fiziksel olarak projenizde bir dizinde bulundurup projenizde projenize bu şekilde dahil edebilirsiniz ya da C D N'den e, Content Delivery Network yapısını kullanan sitelerden kolaylıkla sayfanıza istediğiniz kütüphane, kütüphaneyi dahil edebilirsiniz. Ama performans açısından ayrı bir ağdan ya da sizin uzantınıza sahip olmayan bir ağ dışında farklı bir yerden tüm kütüphaneleri dahil etmeniz performans açısından çok sağlıklı olmayacaktır. Fakat sadece jQuery'yi dahil edecekseniz çok bir problem olacağını düşünmüyorum ama web projenizde kullanacağınız tüm JavaScript kütüphanelerini bu şekilde C D N'den dahil ederseniz açıkçası bir performans kaybına sebep olacağını düşünüyorum. En azından kullandığınız C D N teknolojisinin performansına bağlı olarak e, kütüphaneyi yüklediğinizde sayfaya ve bu her yüklediğiniz kütüphane için sonuç itibariyle C D N J S Cloudflare nokta com sitesine bir istekte bulunacak ve o sunucudan dönen isteğe göre o anki yoğunluğu da kestiremeyeceksiniz. E, isteğin cevap verilme süresine göre ve performansına göre, çünkü arka planda sonuç itibariyle cevap verme süresinden sonra bunun otuz altı kilobaytlık, yanılmıyorsam en son otuz altı kilobaytlık bir boyutu vardı. otuz altı kilobaytlık dosyayı arka planda indirip sayfanıza dahil edecektir. Birinci, en azından ilk açılışta böyle, ikinci açılıştan sonra, daha doğrusu birinci açılıştan sonra cache'ten yükleyeceği için pek problem olmayacaktır ama kullanıcı e, belki ilk defa sitenize giriyordur ve yavaşlıkla karşılaştıktan sonra bir daha sitenize uğramayacaktır. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Neyse, bu konuya e, da değindiğimize göre sayfaya ben min J S yani minifield sıkıştırılmış halini dahil edeceğim.
O yüzden masa üstünde daha önce oluşturmuş olduğum jQuery adlı kütüphaneye yeni bir klasör açıyorum ve e, video serisi tamamlanana kadar her çektiğim video için birden başlayıp daha sonra e, artan sayıyla devam edeceğim buradaki şeylere. Ve e, video sonunda ise yapmış olduğum örnekleri bir GitHub hesabından sizlerle paylaşıp sizlerle videonun açıklama kısmından paylaşmayı düşünüyorum. Ve hemen bir örneğimize başlayalım. Ben editör olarak Visual Studio Code kullanacağım. Birinci eğitim videosunda en azından bu şekilde. Sonraki eğitim videolarında sayfaya dahil etmeyeceğim. Yani en azından sayfaya dahil etme yöntemini şimdilik bu videoya özel olarak göstermek istiyorum. Çünkü belki web projenizde kullanacaksınızdır. Ama bundan sonraki videolar tamamen jQuery fonksiyonlarının anlatımıyla alakalı olduğu için jQuery fonksiyonlarının anlatımıyla e, alakalı olduğundan code murat onen nokta net diye daha önce benim tasarlamış olduğum ve kişisel amaçlı belki e, eğlenceli yola çıktığım ve sonrasında aktif olarak kullandığım, şu anda J S Fiddle e, ve benzeri platformların platformlara benzeyen bir yapısıyla e, karşımıza çıkıyor. Ama benim burada en sevdiğim noktalar en azından e, otomatik tamamlama gibi özellikleri ya da e, format düzenleyici ve benzeri özellikleri kendim düzenleyebildiğim için veya yeni özellikleri kendim katabildiğim için aktif olarak burayı kullanıyorum. İşime çok yarıyor. İstediğim JavaScript kütüphanesini, C S S kütüphanelerini dahil edebiliyorum veya temamı istediğim gibi özgürce seçebiliyorum. Klavye düzenimi seçebiliyorum. Siz de açıkçası kullanabilirsiniz code murat onen nokta net domaininden. Buna e, bundan sonraki videolarda değinmeyi ve bundan sonraki videolarda bu platformu kullanmayı düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi bu kopyalamış olduğum minifield J S dosyasını sayfama dahil etmek için öncelikle bir index H T M L dosyası oluşturuyorum. E, bu arada H T M L üzerinde kolaylıkla e, elementlerin tamamlanması için Emmet teknolojisini kullanacağım. Emmet bir otomatik tamamlama teknolojisi diyebiliriz aslında. Yani tam olarak isim karmaşasına sebep olmamak için aklıma gelen ilk şeyi söyledim. H T M L iki nokta üstte beş dediğimizde bir H T M L beş e, doküman type'ına sahip bir doküman, işte H T M L dokümanı oluşturacak. Gördüğünüz gibi. Örnek bir diyelim burada title'ımıza. Bu şekilde ilerleyelim dokümanlarımızda. Sonrasında e, sayfamıza dahil edeceğimizi söylemiştik jQuery kütüphanesini. Hemen dahil edelim.
Yani sayfamıza dahil etme işlemi bu kadar. Bir script etiketi açıp S R C attribute'üne az önce kopyalamış olduğumuz min nokta J S'i ekliyoruz. Sonrasında sayfamızda kullanmak için jQuery'nin çalışıp çalışmadığını öğrenmek için şöyle bazı işlemler yapabiliriz. Buradan bir H bir etiketi oluşturalım. Header bir etiketi yani. Daha sonrasında e, buradan ilgili elementi çağıralım. E, şu an jQuery seçicilerinden birini kullanacağız. Bu e, tamamen element ismiyle e, çağırdığımız bir jQuery selektörü. Şu an sadece element ismini kullanarak e, elementi yakalayabildiğim bir selektör. Bu selektör konularına da ikinci videoda çok detaylı bir şekilde değinmeyi düşünüyorum. İkinci videonun konusunda şimdiden zaten belirtmiş olduk. Ee, Visual Studio Code kullanırsanız yine benim code murat oran nokta net'te olduğu gibi otomatik tamamlamayla jQuery'ye ait tüm e, fonksiyonlar çıkıyor ve bu fonksiyonların tanımları da e, parametre tanımları ve parametre overload edilmiş e, diğer tanımları da burada yer alıyor. Bu da size büyük bir kolaylık sağlıyor. En azından gireceğiniz parametrenin ne olduğunu sürekli jQuery e, resmi sayfasına gidip bakmak zorunda değilsiniz. Bu da büyük bir zaman kazandırır size. O yüzden Visual Studio Code'u şiddetle öneririm. Visual Studio Code öncesinde çok farklı e, editörler kullandım. Brackets, Sublime, Notepad plus plus en eski kullandığım e, editörlerden biri Notepad plus plus'tı. Sonrasında Sublime, sonrasında Brackets, sonrasında ise Visual Studio Code. Açıkçası e, yeniliğe açık olmak adına e, işimi kolaylaştıracak en iyi editör hangisi ise her zaman ondan yanayım. Şu an aktif olarak ve e, hiç tereddütsüz Visual Studio Code kullanıyorum. Size de şiddetle öneririm. Şimdi burada yaptığımız işlem çok basit. E, jQuery syntax'ı da bu şekilde. Syntax konusuna da gelmişken buna da değinelim. E, jQuery ile ilgili ne işlem yapacaksanız e, jQuery ya da onun kısaltması olan dolar işaretiyle başlıyorsunuz ve parantez içerisinde selektörünüzü yazıyorsunuz. Dediğim gibi selektör konusuna ikinci videoda detaylı olarak değineceğiz. Ve sayfamda sadece bir tane element olduğunu görüyorum. Header bir, eğer body etiketini saymazsak. Header bir elementi var. Zaten script etiketini saymıyorum dahi.
Header bir elementine sahip olduk ve header bir içerisindeki text'i almaya çalışalım ve e, console log'a info olarak yazdıralım. Element nokta text dersek, hatta text'i direkt buradan alalım çünkü farklı bir işlem yapmayacağız bu e, jQuery objesi üzerinde. Bakalım şimdi çalıştıralım. İstediğimiz sonucu elde edebilecek miyiz? Hemen konsolumuzu açıyoruz. Developer Tools'umuzda. Herhalde bir eksiklik oldu. Şu an hatayı sezebiliyorum. Script e, etiketimi büyük ihtimalle kapat, şu şekilde olmayacak bu. Bu e, link etiketinde oluyor. Ama script etiketinde bu şekilde e, tekrar element ismiyle kapatmanız gerekiyor. Kısa yoldan şu şekilde kapatamıyorsunuz. Text yazmışım sadece. Bu T olacak. Bazen böyle otomatik tamamlama olsa dahi aksaklıklar yaşanabiliyor. Özellikle video çekerken. Bu her ne kadar e, YouTube üzerinde ilk videom olsa da daha önceden e, video tecrübelerimden de bildiğim kadarıyla istediğiniz kadar tecrübeli olun ama video çekerken illaki aksaklıklar yaşanabiliyor. Bunu da mazur görün lütfen. E, şu an dediğim gibi e, yapacağımız jQuery giriş niteliğinde olan videomuz e, bence bu kadar yeterli. En azından fazla boğmadan tadımlık videoları bırakıp diğer eğitim setlerinde hızlıca öğrenip jQuery'ye hızlı bir giriş yapmanızı sağlamak istiyorum. O yüzden burada syntax konusunda son bir defa değinip videoyu bitirmeyi hedefliyorum. Burada dediğim gibi jQuery syntax'ına başlarken ya şu şekilde, hatta bunu da bir deneyelim. Evet. Pek kullandığım bir şeydi açıkçası, hiç kullanmadım o şekilde ama sadece iki farklı yöntem olduğunu, en azından benim bildiğim iki farklı yöntem olduğunu biliyorum. Ya da e, bu şekilde kullanabiliyoruz. Dolarla başlayıp parantezler içerisinde selektörümüzü yazıp. Sonrasında ise hep standarttır arkadaşlar. Burada e, ilgili fonksiyonu yazıp fonksiyon üzerinden devam ediyoruz. jQuery'nin sevdiğim yönlerinden biri C Sharp'ta da olan bir teknoloji. Ben nokta net kökenli olduğum için açıkçası farklı bir programlama dili aktif olarak kullanmıyorum. En azından girdiğim iş yerlerinden, yani full stack developer olarak istediğim teknolojiyi istediğim zaman adapte olabiliyorum. En azından e, internet sayesinde istediğim gibi adapte olabiliyorum. O yüzden herhangi bir zorluk, zorluk çekmiyorum ama burada C, nokta net teknolojisinde sevdiğim bir özellik olan Fluent e, Teknolojisi ya da yapısı diyeyim. Bu yapıyı burada da e, jQuery'de de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde e, sürekli bir fonksiyon sonrasında tekrar yeni bir fonksiyon çağırabiliyorsunuz. Örnek add dediniz, sonra add class dediniz, sonra ne bileyim farklı farklı C S S dediniz. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Ben bu özelliği özellikle seviyorum. Fluent özelliğini. Eğer ismini yanlış hatırlıyorsam videoda açıklama olarak eklerim bunu da. Ee, bu şekilde videoyu tamamlayalım. Zaten on yedi dakikaya geldik neredeyse. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.